Ben iki bin on birde Y K S'ye girmiştim ve bizim sınavımızdan sonra sınavın şifreli olduğuna dair iddialar gündeme düşmüştü. İşte sınav şifreli, o piti piti yapan sınavı geçiyor falan gibi böyle değişik değişik haberler izliyorduk. Sonrasında matematikten kırk sorunun otuz yedisinin bu şifreyle yapılabildiğini öğrendik ve bilin bakalım benim kaç doğrum vardı. otuz yedi doğru, sıfır yanlışım vardı ve ben daha başarımın mutluluğunu yaşayamadan sınavımın iptal edilme korkusuyla karşı karşıya kaldım ve gecelerce uyuyamamıştım. otuz yedi doğrusu olanların direkt iptal edilecekmiş falan filan gibi sözler duyuyorum. Allah'ım diyorum inşallah kitapçığı kontrol ederler de orada benim soruları çözdüğümü görürler falan. Hani böyle saçma sapan şeyler kuruyordum. Ve şimdi aradan geçmiş on beş sene hala aynı terane. Liselere giriş sınavında soruların WhatsApp gruplarından paylaşıldığına yönelik iddialar var. Umarım adil bir yargılamayla bu iddiaların doğru olup olmadığı ortaya çıkar. Ama sadece bu iddiaların varlığı bile koca bir nesli umutsuzluğa sürüklemeye yetiyor. Dağlara küsen tavşanlar ordusuna hoş geldiniz arkadaşlar.